Merhaba, bugün sizlerle beraber Steelweld TB400 Tungsten bileme aparatının detaylıca kullanımı olsun, içindeki parçalar olsun onları inceleyeceğiz. Yanımda Steelweld'den kaynak mühendisi Serhat Bey var.
Merhaba.
Beraber incelemesini yapacağız. Buyurun.
Başlayalım isterseniz.
<laughs> Başlayalım.
Hızlı bir video çekelim. İzleyicilerine vaktini almayalım. Tungsten bileme cihazının asıl amacı iş güvenliğiyle ilgili aslına bakarsanız. Tungsten normalde kaynakta kullanılan tungsteni bilerken genelde kullanıcılar tezgah tipi taş ya da taş motorun üzerine flap disk bağlayarak bilemeye çalışıyorlar. Bu sistemdeki amaçsa yaralanma ve tungsten tozunu, bilenmiş tungstenin tozunu solumanın önüne geçmek aslına bakarsanız. Kutu içeriğini ben size göstereyim. Kutunun içinden bir adet tungsten bileme aparatı ve motoru çıkıyor. Farklı tungsten çapları için koletlerimiz çıkıyor. Yedek elmas disklerimiz çıkıyor. Bunlar oldukça uzun ömürlü. Kullanım kılavuzu var. Ondan sonra bu şekilde nasıl söküp taktığınızı gösteriyor. Ama gene bu videoda da biz göstereceğiz size. Şimdi tungsten bileme cihazları daha yani çok uzun yıllardan beri piyasada vardı. Fakat maliyetinden dolayı insanlar bunlara yatırım yapamıyordu. Çünkü çok pahalıydı. Bu yaptığımız sistem sayesinde maliyetleri oldukça ucuzlattık. Ve aynı zamanda Avrupalı muadillerinden aynı fonksiyonları elde edebilir hale geldik. Bu fonksiyonlar neler? Birincisi, tungsteni bilerken çoğu makinede tungsten bileme işlemini göremezsiniz. Fakat Avrupalı muadillerde görebiliyorsunuz. Aynı mantıkla tungsteni bileme işlemi sırasında bir cam koyduk ve buradan tungsten bileme işlemini görebiliyorsunuz. Tozu tutma haznesi olmaz pek çok makinede. Yine Avrupalı muadillerinde oluyor iş güvenliğinden dolayı. Bu makinede de var. Videoya başlamadan önce bir adet tungstenin ucunu hafifçe biledik ve ortaya çıkan şimdi tozu göstereyim isterseniz ben size.
Aslında buradaki en önemli olaylardan biri de aslında haznesinin olması.
Evet.
İş güvenliği açısından.
Evet. Yani uzun vadede insan sağlığını korumak adına oldukça önemli. Aparatını açıyorsunuz. Bu bir adet tungstenden çıkan toz. Yani bir tungsteni çok yoğun TIG makinesi kullanıyorsanız ne kadar tungsten bilediğinizi düşünün. Belki kilogramlarca toz işletmenizde havada uçuşuyor ve tungsten oldukça ağır bir element olduğu için havaya kalkar, tekrar aşağı iner. Tekrar tekrar solumak durumunda kalıyorsunuz. Silelim bunu da böyle. Şimdi makinede açı ayarının nasıl olduğunu göstereceğim. Biraz yaklaşma şansınız varsa burada bir açı cetveli var gördüğünüz gibi. Bu açı cetveline istediğimiz açıyı getirmek için buradaki kırmızı çizgiyi örneğin 30 dereceye getirdik.
Makineyi 30 dereceye getirdikten sonra çift taraflı olarak sıkıştırmanız lazım şu şekilde. Kontra çalışır çünkü bu. Şu an sıkışmış durumda. Haricen böyle bir tungsten tutucumuz var. Bu tungsten tutucuyu söktüğünüz zaman, makineye baktığınız zaman şöyle hareket ettiğini görürsünüz. Slotlu bir mekanizma. Bunun amacı da şu. İçerideki tungsten disk eğer tek bir taraftan bilerseniz sürekli aynı yerden yemeye çalışıyor. Fakat bu slotlu mekanizma sayesinde tungsten diskin ister burasından ister burasından, yani bütün tungsten diski tamamen kullanacak şekilde bileyebiliyorsunuz. Bittiği zaman tungsten diski ters çevirip tekrar aynı şekilde buradan bileyebiliyorsunuz. İçinde 10 tane tungsten disk olduğu için oldukça ve oldukça uzun ömürlü. Belki yani kullanım ömrü boyunca hiç almanız gerekmeyebilir. Bu slotun bir diğer mekanizması da, görevi de. Bunu tekrar açayım ben size. Dik pozisyona getirdiğiniz zaman tungstenin ucunu biledikten sonra düzeltme işlemini şu dik pozisyonda çalışırken bu şekilde hafifçe değdirerek
Düzlemesini yapıyoruz.
düzlemesini yapabiliyoruz. İleriki videoda zaten videonun ilerleyen kısımlarında da görebilirsiniz. Şimdi tekrardan 30 dereceye getirdim. Çift taraflı olarak sıkıştırdım. Tungsteni içine sokuyorum. Daha net görünebilmesi için kırmızı taraftan yaptım. 30 derece açıyla bilenmiş bir tungsten. Ve tungsten bileme işlemi sonrasında bütün toz içinde kalıyor. Bir de 15 derece açıyla, daha dar bir açıyla olan kısmı deneyelim. Bu çok sivri bir tungsten elde etmemizi sağlıyor. Çok fazla tercih edilmiyor. İnce saçlarda falan tercih ediliyor ama makinenin kabiliyetini göstermek için bunu yapmayı tercih ediyorum. Bu da 15 derecede, hatta biraz fazla tuttum. Tungsten yandı. Bu olduğu zaman tungsten yanıyor demek. Çok fazla tuttuğunuzu belirtiyor. Bunu yapmamaya çalışın.
Bileme yaparken aynı zamanda çevirmemiz gerekiyor.
Evet, çevirmemiz gerekiyor.
Tungsteni de sabit tutmamamız gerekiyor.
Yoksa tek tarafını şey yapar. Makinenin bir fonksiyonunu daha göstereyim. Bunları yaptıktan sonra bazen tungstenin ucunu düzlemek gerekiyor. Makinenin düzleme fonksiyonu da var. Bunu yapmak için tam 90 derece alıyoruz makineyi. Bunu açıyoruz. Buradaki slotu. Slot çift taraflı. 90 dereceye oturtuyoruz. Tam 90 dereceye geliyor bu şekilde.
Bu sayede de tungstenin ucunu düzleyebiliyorsunuz. Bu esasında iyi bir tungsten geometrisi oldu. Bir sürü operasyonda kullanılabilir. Şimdi ne kadar toz çıktığını isterseniz göstereyim. Tekrardan. Bu haznenin içine isterseniz sünger de koyabilirsiniz. Biraz daha tozu fazla tutar. Yani bir tane tungsteni sadece 45 derece ve 15 derece açıyla iki defa biledik ve ortaya çıkan toz bu. Bu kadar. Çok yoğun kullanımda belki yani bir yıl içinde kilolarca tungsten tozu çıkıyor olabilir işletmenizde. Ve bunu soluyorsunuz. Bu makinenin bunların yanındaki en büyük avantajı bu makine oldukça uygun fiyatlı. Avrupa'daki rakiplerine göre, hatta Çin'deki rakiplerine göre bile uygun fiyatlı. Türkiye'de üretiliyor. Demir makine tarafından bu makine. Şeyi bu. Özetle bu. Sizin soracağınız bir şey?
Tungsten bileme kullanmadığımız zaman tozların hepsini yutmak zorunda kalıyoruz. İş güvenliği açısından da bayağı bir zararlı.
Evet, yani oldukça zarar. Yani Türkiye'de buna yanaşılamamasının nedeni bu tip makinelerin çok pahalı olmasıydı.
Kanserojen zararlı.
İşletme sahipleri bunları şey yapmıyordu, alamıyordu yani. Şimdi artık oldukça uygun fiyatlı. Yani neredeyse her TIG kaynak makinesinin yanına bir tane koyulabilecek durumda. Burada kullandığımız taş motoru, taş motoru da denebilir buna. Motor piyasada çok rahat bulunabilen büyük bir firmanın motoru. Biz bunu tercih ediyoruz genelde. Oldukça sağlam.
Ayrıca bir de buradaki açılarla doğru açıda bilememiz de kaynağı etkisi çok büyük.
Ya şöyle, yani kaynak açısını, şeyin açısını, tungstenin açısını doğru yapmadığınız zaman özellikle kök kaynağında yani kritik malzemelerde kaynak yaparken paslanmaz çelikte çok büyük fark görüyorsunuz kaynak sırasında. Dolayısıyla açı, özellikle iyi TIG kaynakçıları açının önemini biliyorlar ve alışkın oldukları o açıları elde etmek için işte şey yapıyorlar, özel olarak bilemeye uğraşırlar şeylerini. Tungsten bilemenin temel şeyi bu. Aparatın temel vazifesi bu. Uzaya roket göndermiyor yani hani ama <laughs> bir sürü iş hallediyor gibi duruyor yani.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim için bilgilendirici bir video oldu.
Çok sağ olun.
Umarım seyirciler için de öyle olmuştur.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.